Beş, beşinci bildirimiz Doktor Fehmi Ağca tarafından sunulacak. Fehmi Hocamız uluslararası hukuk çerçevesinde Türkiye'nin Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de karasuları ve kıta sahanlığı hakları hakkında bildiri verecek. İlgiyle dinleyeceğiz. Buyurun efendim. Fehmi Hocam.
Ee, evet hocam, sesim geliyor mu?
Buyurun hocam, dinliyoruz. Bu Ege kıta sahanlığı hepimizin ilgisini çeken bir konu. Buyurun.
Evet hocam, güncel bir konu. Öncelikle bütün katılanlara saygılarımı sunuyorum. Takdim İngilizce olacak. Ee, daha çok e, izleyiciye hitap etmesi, yabancı hitap etmesi açısından.
Buyurun hocam.
Evet. Now I will uh, talk about Turkey's rights related to territorial waters and continental shelf in the Aegean Sea and the Eastern Mediterranean.
Ege Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin karasularıyla alakalı haklarını ele alan bir konuşma yapacağım.
Uh, what are the Greece independence from Ottoman state in eighteen thirty.
Öncelikle sizlere e, burada Ege Adaları'nda neler olduğundan bahsedeceğim. Yunanistan, Osmanlı Devleti'nden bin sekiz yüz otuz yılında bağımsızlığını kazandı.
Island, Crete and Cyclades Island, which are very close to Greece continental territory, was left Greece.
E, dolayısıyla burada Sporad Adaları, Egribos ve Kiklat Adaları Yunanistan'a bırakılmıştı. Burada sol tarafta, diğer taraftan Osmanlı egemenliği diğer adalarda Balkan Savaşı'na dek devam etti.
Uh, but Ottoman sovereignty continued on other islands until Balkan War. Uh, in nineteen eleven, Ottoman-Italy War in Libya territory.
bin dokuz yüz on bir yılında Libya topraklarında Osmanlı-İtalya Savaşı başladı ve on iki adı, adı verilen bu adalar, Türkiye'ye yakın olan bu adalar e, alındı ve Uşi Antlaşması'yla İtalya ve e, Osmanlı arasında bir anlaşma yapıldı.
During this war, Italy occupied only are very close to Turkey. After the war, Peace Treaty was made Turkey and according to this treaty, Italy withdrew from the following
Bu anlaşmaya göre İtalya on iki adadan ayrılacaktı.
Because of the Balkan War, temporary islands under Italian authority to prevent a possible Greek occupations.
Bu Balkan Savaşı'ndan ötürü Osmanlı e, Devleti adaları İtalya egemenliğine bırakarak Yunanlar tarafından işgalini engelledi.
In nineteen fifteen, Italy entered into war against the Ottoman state and declared that it abolished
bin dokuz yüz on beşte İtalya Birinci Dünya Savaşı'na geçerken bu Uşi Antlaşması'nın koş, e, şartlarını ortadan kaldırdığını söyledi.
so it continued. Aegean Islands were occupied by Greece during Balkan War in nineteen twelve.
Burada Kuzey Ege Adaları Yunanistan tarafından bin dokuz yüz on iki yılında özellikle Çanakkale Boğazı'na yakın olan bu adalar işgal edildi.
These are very and uh, you see, you see Saroan Islands are the natural extension.
Ve burada görebildiğiniz gibi Türkiye e, kıyısının doğal uzantısı olan Saruhan Adaları ise bin dokuz yüz on üç yılında Yunanistan tarafından işgal edildi.
During Balkan War, these islands were occupied by Greece in nineteen uh, after the Balkan War,
Balkan Savaşı'ndan sonra Londra Antlaşması bin dokuz yüz on üç yılında yapıldı.
Treaty of London was made in nineteen thirty. So this belonged all Crete Island First, and destiny of the islands were left
Osmanlı Devleti Girit Adası'ndaki tüm egemenlik haklarından vazgeçti ve büyük devletlere bu altı büyük ada bırakıldı.
on uh, first of February in nineteen fourteen.
bin dokuz yüz on dört yılında bunlar neler?
Six big states, you know, these are uh, British Empire, uh, Germany, France, Italy, Austria.
Birleşik Krallık, Almanya, Fransa, İtalya ve Avusturya.
So these six big states decided to give North Aegean Islands or Saruhan Islands, this part, uh, except Gökçeada, Bozcaada, and Meis.
Bu büyük altı e, büyük devlet Kuzey e, Ege ve Saruhan adalarını Yunanistan'a vermeye e, karar verdi. Gökçeada, Bozcaada ve Meis ise hariç bırakıldı.
In nineteen twenty-three, on iki ada and Meis.
Burada adaların askeri amaçlarla silahlandırılamayacağı e, karar verildi.
So as you see, Meis was Greece,
Lozan Antlaşması ile ise on iki ada ve Meis İtalya'ya verildi.
Bozcaada were left to Turkey again.
Gökçeada ve Bozcaada ise yine Lozan Antlaşması'nda Türkiye'ye bırakıldı.
After the Second World War, uh, Paris Treaty was signed in nineteen forty-six.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paris Antlaşması bin dokuz yüz kırk yedi yılında imzalandı ve on iki ada ve Meis askeri statüsü olmaması şartıyla Yunanistan'a bırakıldı.
So on iki ada and Meis of non-military status. Actually, the United Kingdom and the recommendation of Turkish Foreign Ministry participation, President İnönü decided not to attend Paris Conference.
Birleşik Krallık ve Türk, Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın e, katılım tavsiyesine rağmen e, İnönü Paris Konferansı'na katılmadı.
If Turkey participates in the Paris Conference, maybe some islands
Eğer Türkiye Paris Konferansı'na katılmış olsaydı Meis ve bazı on iki ada e, Sömbeki, Tilos, Nisiros, Lipsos ve Patmos Türkiye'ye bırakılabilirdi.
uh, Tilos, Nisyros, Lipsos, and Patmos can be left to Turkey, taking into account the
Özellikle bu adalardaki demokratik durumu düşünürsek.
islands, because even at that time, Rhodes Island,
Çünkü o sırada bile Rodos Adası'nda ve İsrail'de on beş bin civarında Türk vatandaşı yaşıyordu.
about fifteen thousand Turkish people were living in the people of the islands actually uh, wanted to uh, Greek authority, but anyway, uh, with uh, the situation, the condition of Turkish people should be taken into account.
Yani adaların halkı aslında Yunan otoritesini istemiş olsa bile Türk e, halk vatandaşlarının durumunun dikkate alınması gerekirdi.
But uh, because Turkey didn't participate in the conference, the on iki was uh,
Ama Türkiye bu konferansa katılmadığı için on iki ada e, Yunanistan'a kaybedildi.
uh, the territorial waters in the Aegean Sea were decided as three sea miles Turkey and Greece.
Asya Denizi'ndeki e, kara sularına bakarsak öncelikle bu Türkiye ve Yunanistan için üç mil şeklinde belirtilmişti.
In nineteen thirty-six, Greece made territorial waters as six miles.
bin dokuz yüz otuz altıda ise Yunanistan bunu altı mil olarak belirledi.
So, peace relation with
Türkiye ise Yunanistan'la barışçıl ilişkilerinden ötürü buna itiraz etmedi.
in nineteen sixty, new territorial Article one of this uh, law says that Turkey sea
bin dokuz yüz altmış dörtte ise yeni bir karasu e, suları kanunu kabul edildi ve burada Türkiye on iki millik e,
Sixth article says that territorial waters can be decided mutually.
altı milden Türkiye'nin karasuları altı milden bahsedilse bile Türkiye aslında Karadeniz'de ve e, Akdeniz'de on iki mili kabul etti.
So, twelve miles in the Black Sea and Mediterranean Sea, and six miles in the Aegean Sea.
Ege'de ise altı mili.
According to the principles of In the international sea areas of state should be closed other states in a great extent.
Burada uluslararası hukukta eşitlik ilkesine göre bir devletin deniz alanları çok e, büyük bir e, e, ölçüde kap- kapatılmamalı diğer bir devlete.
Here, I would like to make a comparison in case of six miles and in case twelve miles.
Burada altı mil on iki mil kıyaslamasını yaparsak sol tarafta buradaki durumu altı mil şeklinde görüyorsunuz.
Uh, on the right left side, you can see the situation in case of six miles. In this case, Greek territorial sea is covers
Burada Yunanistan'ın karasuları sadece
forty-three percent of all the Aegean Sea.
kırk üç, yüzde kırk üç buçukluk bir alan kaplıyor tüm Ege'de.
And now currently this is the situation.
Ama şu anki duruma bakarsak, yani öncelikle altı millik kıyaslamayı yaptık.
Territorial sea is six miles in the Aegean Sea for Turkey and Greece, and international transportation route coming from the Turkish Straits to the East is open that the international route.
Burada uluslararası ulaşım e, Türkiye'den Doğu Akdeniz'e ulaşacak şekilde e, serbest görünüyor.
But in case of twelve miles of Greek territorial sea increased to seventy-one percent uh, of the agency, and you see,
Ama on iki millik kıyaslamasında karasuları yüzde yetmiş bir virgül beşlik bir orana ulaşıyor. Ve gördüğünüz gibi bu sebepten ötürü böyle bir durumla karşılaşıyoruz.
this is a reason of war for Turkey, because Turkish government accepted the decision in nineteen ninety-five expand its territorial sea up to twelve miles.
bin dokuz yüz doksan beşte
This is a casus belli, reason of war.
bunu kabul etti.
Because Turkey cannot exit into international waters without permission of Greece.
Uluslararası karasularını Yunanistan'ın izni olmadan artıramıyor.
As you see, blue color Greek territorial waters, almost
Bakın mavi kısımlar Yunanistan'ın karasuları ve bu da beraberinde Türkiye'ye bunun tamamen kapatılmasını gerektiriyor Çanakkale Boğazı'nda, Karaburun'da ve Seferihisar'da sadece küçük bir e, çıkış söz konusu.
all the of all points and then Karaburun and Seferihisar region. Only small three exits to uh, international
Uluslararası sulara üç çıkış söz konusu ama uluslararası ticaret sularına bakarsak bu iki ada arasında tamamen e, ulus, sürekli bir ulaşıma izin vermeyecek şekilde kapatılmış durumda.
international trade, particularly between the Nikari Island is international continuously for international transportation Turkish Strait. This is unacceptable. A former Greek diplomat, Ambassador Theodoropoulos, actually had some suggestions to reach an uh,
Büyükelçi Theodoropoulos, e, eski bir büyükelçi olan Theodoropoulos, otuz elli yıl moratoryumunu e, kıta sahanlığının
fifty-year moratorium continental shelf, twelve nautical mile territorial sea only around Greek mainland zones.
kullanımı noktasında öneriyor.
Actually, you know about uh, declared uh, uh, territorial waters as twelve miles between Italy and Albania in the sea, in the part of Greece.
on iki deniz milini özellikle Yunanistan'ın e, ana kıyısından itibaren e, belirtiyor. Burada özellikle İonya Denizi'nde e,
And six nautical miles territorial sea Aegean Island.
on iki millik bir e, ayarlama yapılması e, öneriliyor.
This is the current situation. And Greek territorial This suggestion
Doğu Ege adalarında da altı millik bir deniz mili önerisi oluyor ve Yunan hava alanını karasularına göre ayarlay- ayarlanacağından bahsediliyor.
reach Turkey and Greece in the agency
Ve bu Theodoropoulos'un önerileri aslında Türkiye ve Yunanistan arasında Ege Denizi'nde bir e, uzlaşmaya varma noktasına başlangıç noktasını teşkil edebilir.
Between Turkey nineteen
Ege adalarının silahlardan arındırılması diğer bir tartışma noktası.
bilateral disputes about
Londra toplantısı bin dokuz yüz on dört yılında Semadirek, Limni, Midilli, Sakız Sisam ve Nikarya'nın e, silahsızlaştırılması talebinde bulunuyor.
Ikaria, nineteen
bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nda bu silahsızlandırma e, durumu tekrarlanıyor.
islands, and nineteen thirty-two Convention cancelled
Montreux Sözleşmesi ise e, sadece Gökçeada ve Bozcaada için bu e, askeri bölgelerden arındırılma durumunu kaldırıyor, koruma amaçlı olarak.
for Gökçeada and Bozcaada to protect the Çanakkale State. And created this and Meis, because these islands were to Greece.
bin dokuz yüz kırk yedi Paris, Paris Antlaşması ise on iki ada ve Meis'in silahsızlandırılmasını şart koşuyor. Neden?
These alone create security risk for Turkey because the Greek attack to Anatolia started from these islands.
Çünkü Yunanistan'a bırakılmıştı bu adalar. Aslında bu adalar Türkiye açısından bir güvenlik tehdidi. Çünkü Yunanistan bu adalardan başlayarak Anadolu'ya saldırmıştı.
They used these to start
Burada baz, e, üsler oluşturmuştu.
from Izmir.
İzmir'den de sonrasında saldırıyı başlatmıştı.
Lausanne Treaty clearly allocated sites within three nautical miles of the Turkey, to Turkey.
Lozan Antlaşması burada açık bir şekilde
But some islands, uh, sovereignty uh, was not defined.
Türkiye e, kıyısına üç millik uzaklıktaki küçük e, adaları e, tahsis ediyor.
So this is another area. Sovereignty of the sovereign or some islands and rocks in the Aegean Sea.
Bugün kara suyu, karasularının altı mil olması e, Ege Denizi'nde Türkiye'nin tabii ki e,
Actually, territorial sea was uh, three nautical miles. Today, territorial sea is six miles in the Aegean Sea. Thus, Turkey should have sovereignty islets or rocks within its six.
Türkiye'nin burada isimlendirilmemiş kayacıklar ve adacıklar için altı mil içerisinde egemenlik talep etmesi anlamına geliyor.
As an example, territorial waters of Turkey, so, uh,
Bunun bir örneği olarak Kardak ve Lima e, Türkiye'nin karasuları içerisinde sayılmalı.
Turkey and Greece also international.
Bodrum civarında. Türkiye ve Yunanistan'ın aslında uluslararası mahkemeye giderek bu çatışmayı çözmesi gerekiyor.
Turkey uh, demand all these unnamed islands, but Turkey demands a fair solution.
Türkiye tüm bu adı konmamış adaların tümünü talep etmiyor.
So an international can make jurisdiction for this purpose.
Burada adil bir çözüm talep ediyor ve bu noktada uluslararası bir mahkeme buna dair adil çözümü sunabilir.
Here uh, on that you can see the Greek and Southern Cyprus rights and Eastern Mediterranean Sea.
Bu slaytta gördüğünüz kısımda Yunanistan ve Kuzey Kıbrıs, düzeltiyorum Güney Kıbrıs kıta sahanlığı iddialarını görüyorsunuz.
Greece would like
Bu noktada Yunanistan tüm Ege Denizi ile aynı zamanda Doğu Akdeniz'i Güney Kıbrıs'la birlikte, Güney Kıbrıs yönetimiyle birlikte korumak istiyor.
the Aegean Sea and Mediterranean together with the Southern Cyprus wishes by uh, taking Meis Island, which is a small island, very small
Meis'i dikkate alırsak ki Meis çok küçük bir ada, o, e, küçücük bir köy var burada ve Türkiye'ye çok yakın bir ada.
uh, on it. On the other hand, uh, the Southern Cyprus Greek administration has no authority to make a decision for all the island because at the northern part of the island there is another state, Turkish Republic of Northern Cyprus.
Ancak diğer taraftan Güney Kıbrıs yönetiminin tüm ada için bir karar verme yetkisi yok. Çünkü adanın kuzey tarafında başka bir devlet bulunuyor. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti.
So Southern Cyprus has no.
Dolayısıyla Güney Kıbrıs'ın hiçbir otoritesi yok.
So this Claims by Cyprus and Greece completely against the international law and irrelevant.
Dolayısıyla Yunanistan'ın ve Kıbrıs'ın bu oluşturduğu alan kesinlikle uluslararası hukuka aykırı ve alakasız.
And this is continental shelf uh, showed by the blue color.
Bu da Türkiye'nin mavi renklerle gösterildiği haliyle kıta sahanlığını ortaya koyuyor.
This is blue home because Turkey doesn't accept continental shelf for the island.
Türkiye burada kıta sahanlığını adalar için kabul etmediğinden, ki bu prensip aslında birçok uluslararası adalet divanı mahkemelerinde de kabul görüyor, Türkiye haklı.
And this principle is actually accepted by many international court of justice decisions. So Turkey is to demand this area as the continental shelf.
Yani burayı kıta sahanlığı olarak talep etme noktasında haklı.
Continental shelf is a natural right of the continental uh, territory.
Kıta sahanlığı kıtasal bölgeden kaynaklı bir hak oluyor zaten.
Uh, so particularly in the Aegean Sea, in the nineteen seventies and
bin dokuz yüz yetmişlerde ve seksenlerde Ege Denizi'nde Türkiye ve Yunanistan arasında birçok çatışma meydana geldi.
many conflicts Turkey and first, Greece started exploration and drilling activities in the Aegean.
Güney, bu noktada Yunanistan öncelikle Ege'de petrol arama çalışmalarında bulundu.
Turkey also did some exploration as a response. So in nineteen seventy-six, to the United Nations, United Nations Security Council called for direct negotiation and appropriate judicial means by the
Türkiye de buna karşılık olarak aynısını yaptı. Yunanistan Birleşmiş Milletler'e başvurduğunda doğrudan müzakereler ve uygun hukuki yollara başvurma tavsiyesinde bulunuldu ve yine uluslararası önlemler için Uluslararası Adalet Divanı'na başvuruldu.
and Greece also applied to the International Court of Justice for intervention under binding In nineteen seventy-eight, the Court of Justice decided that it didn't have jurisdiction authority for the case, and because
Ancak bin dokuz yüz yetmiş sekizde bu vaka için bir yasa yetkisinin olmadığını belirtti mahkeme.
continental shelf area in the Aegean Sea were not determined so, so far.
Çünkü kıta sahanlığı bölgesi Ege'de şimdiye dek oluşturulmuş değildi.
So it didn't have the authority.
Dolayısıyla kendisinin bir yetkisinin olmadığını ortaya koydu.
Turkey and Greek parties met in Bern on two November six agreed that good an agreement to refrain
Türkiye ve Yunan e, tarafları Bern'de iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş altıda buluştu ve bu toplantıda iyi niyetle e, bir anlaşmaya e, ulaşmak için müzakerelerin sürdürülmesi konusunda hemfikir kalındı ve burada karma bir komisyon oluşturulması ve kıta sahanlığının belirlenmesine ilişkin ilkelerin netleştirilmesi e, hedeflendi.
this delimitation. So five experts were held, but the new government dialogue petroleum exploration
Beş uzmanlar arası toplantı bin dokuz yüz seksen bire dek gerçekleştirildi.
on of Bern such exploration activity.
Ancak yeni Yunanistan hükümeti diyaloğu burada sonlandırıp Tasos adasına yakın arama lisansı e, verdi.
In nineteen eighty-five, Greek Prime Minister Papandreou declared that they didn't recognize its term.
bin dokuz yüz seksen beşte
So, as you see today, these the, uh, related to international decisions, international agreements.
Yunanistan Başbakanı Papadopoulos bu e, uluslararası kararlara
It was the same in the past.
uymadığını belirtti. Aynı durum geçmişte de geçerliydi. Peki,
Here you can see the uh, conflict areas in the Eastern Mediterranean in the continental shelf of Turkey.
burada Türk,
Uh, uh, although Greece and countries objected
e, Türkiye'nin kıta sahanlığında Doğu Akdeniz'deki çatışmalı bölgeleri görüyorsunuz. Yunanistan ve bazı Avrupa Birliği ülkeleri e, itirazlarda bulunsa da Türkiye petrol çıkarma faaliyetlerine Barbaros Hayrettin Paşa, Yavuz ve Oruç Reis gemileriyle, e, araştırma gemileriyle devam etti.
uh, activities by Barbaros Hayrettin Pasha, uh, ships. About one year ago, in November nineteen
Türkiye yine bir yıl önce yaklaşık e, Kasım'da bin dokuz yüz yirmide bir deniz sınırlandırma, e, sınır oluşturma anlaşmasını Libya hükümetiyle sonlandırdı.
nineteen, maritime delimitation With the Libya government. E and F point, between Turkey and Libya continental shelf.
Burada Türkiye ve Libya kıta sahanlığı arasındaki sınırları görüyorsunuz.
Greece also later on signed a uh, delimitation agreement with the uh, Egypt government, but actually against international law.
Yunanistan'da daha sonra sınırlandırma anlaşmasını Mısır'la, Mısır hükümetiyle e, yaptı.
On the other hand, if Greece, Egypt makes a delimitation agreement with Turkey, actually Greece will gain much more continental shelf territory.
Bu da uluslararası hukuka aykırıydı. Diğer taraftan eğer Mısır bir sınırlandırma anlaşmasını Türkiye ile yaparsa Yunanistan aslında daha fazla kıta sahanlığını Doğu Akdeniz'de kazanmış olacak.
So this agreement actually uh, with Greece is against the rights of uh, Egypt.
Yani aslında Yunanistan Yunanistan Mısır'ın haklarına bu noktada e, karşı hareket etmiş oluyor.
I now I would like to several key international court decisions and right.
Şimdi size Uluslararası Hukuk e, Mahkemesi'nin Uluslararası Hukuk Mahkemesi'nin Türkiye'yi haklı çıkaracak kararlarından bahsetmek istiyorum.
Case was decided by
Kuzey Denizi kıta sahanlığına bin dokuz yüz altmış dokuz yılında karar verildi Uluslararası Adalet Divanı tarafından.
decision Netherlands and and equal. Germany also solved this
Burada e, Hollanda ve Danimarka eşit mesafeyi savundu.
and the Court of Justice
Almanya yine aynı şekilde eşit adil e, prensiplere dayalı olarak sorunu çözmek istedi ve mahkeme de Almanya'ya bazı değişimler yapması yönünde e,
on distortion of the continental actually International Court of Justice proportionality principle and uh, actually provided more continental to the Germany.
bildirimde bulundu.
As you see, this is the Danish, this is the
Burada gördüğünüz gibi Almanya'ya doğru kıta sahanlığının görüldüğü bir kısım var. Danish yani Danimarka sınırı, Hollanda e, sınırı bu şekilde iddia edilmişti.
was from here to and I would like the most example in the international law.
Sonrasında böyle bir karar varıldı. Diğer taraftan bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında
Actually, the United Kingdom claimed that islands here, which are very close to France, they claim almost the same Aegean Islands is
Channel adalarına ilişkin bir karar verildi. Birleşik Krallığın iddiası bu şekildeydi. Fransa kıyısına çok yakın. Aslında Ege e, adalarının Yunanistan'a sahip olması örneğinde olduğu gibi ve bunların Türkiye'ye çok yakın olması örneğinde olduğu gibi e, Fransa'da Channel adalarının Fransa kıyısının doğal uzantısı olduğunu iddia etti.
uh, if the continental shelf, United Kingdom continental expand, and France cannot execute.
Ve eğer adaların kıta sahanlığı varsa Birleşik Krallığın kıta sahanlığı bu noktada e, orantısız bir şekilde genişlemiş olacak ve Fransa Manş Denizi'ne açılamayacaktı.
Islands have shelf close coast like the Greek islands to this coast.
Tıpkı Yunan adalarının Türkiye'nin kıyılarının açılmasına izin vermemesi gibi Fransa'da açık denizlere buradan çıkamamış olacaktı.
So, uh, this agency claim this case are completely for the delimitation of
Dolayısıyla Türkiye'nin Ege bölgede, bölgesindeki iddialarıyla Fransa'nın iddiaları kesinlikle aynısı.
islands continent. But now is supporting Greece.
Burada e, sınırlandırma adalarla alakalı olunca bu kıta sahanlığına yansımamalı.
Case.
Burada Channel Adası'ndaki, Channel Adası'ndaki e, duruşuna tamamen uyumsuz bir duruş sergiliyor, sergiliyor Fransa.
Coherent and against the Italian is court of decision.
Bu uluslararası hukuka ve Uluslararası Adalet Divanı'nın kararına aykırı ve tamamen kabul edilemez.
Libya, same uh,
Libya, Malta kıta sahanlığı sınırı diğer bir örnek.
prolongation principles, Malta climbed the
Libya burada yine doğal uzantı ve e, orantısallık ilkelerini e, benimsedi.
in nineteen eighty-five the difference in their land.
Malta ise kıta sahanlığı haklarının e, eşit mesafe metoduna göre belirlenmesi gerektiği iddiasında bulundu.
So, independent to reach a solution by using
Burada adil bir e, çözümün bulunması noktasında Uluslararası Adalet Divanı orantısallık ilkesine atıfta bulundu.
see, uh, Malta a lesser area less than Libya,
Burada
uh, because proportional.
Malta ve Libya arasındaki e, değişiklik yine Libya'nın e, sınırını artıracak şekilde oldu.
Same practice Tunisia, Italy, Italian island,
Yine İtalya ve Tunus'ta da aynı şey geçerli. Küçük İtalyan adaları Pantelleria, Lampione gibi e, bir e, bölge olduğu ve kıta sahanlığı şeklinde olmadığı ortaya kondu.
you know, they continental territorial waters result of proportional line by Italian islands only territorial, continental.
Burada e, kırmızı çizgiyi takip ederseniz İtalyan adalarının sadece kıta e, suları olduğunu görüyoruz.
So Tunisia more
Kıta sahanlığı değil. Tunus bu durumda daha fazla kıta sahanlığı kazandı.
in only can be easily taken back from Italy.
Yani eğer e, Türkiye savaşa geçmiş olsa on iki ada İtalya'dan kolaylıkla e, alınırdı.
Because of not participating in the Second World War. On the other accept to Paris Conference in nineteen forty-seven, invitation by the United Kingdom state.
Ama e, İkinci Dünya Savaşı'na, Savaşı'ndan ötürü Türkiye bunu bu şansı kaybetti. İnönü Paris Konferansı'na bin dokuz yüz kırk yedide katılmadı. Birleşik Krallığı'nın davetine rağmen e, savaştan kazançlı çıkmamak adına Türkiye e, Almanya ve Japonya'ya karşı e, yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte savaş ilan etti.
Declared war against twenty-three uh, nine May nineteen was a great mistake.
Almanya e, bin dokuz yüz kırk beşte e,
Now the rulers of Turkey is trying to fix
teslim olmadan önce bu İnönü'nün yaklaşım, İnönü'nün bu yaklaşım büyük bir hataydı Türkiye'nin çıkarları noktasından.
I have some suggestions for a fair under law and I finish my
Burada adil bir çözüm için uluslararası hukuk açısından bazı önerilerim var. Sonrasında sunumumu bitireceğim.
is agency should be more than six miles.
Burada Doğu Ege'deki karasuları altı milden daha fazla olmamalı.
In some, even it should be three miles, twice to
Hatta bazı bölgelerde üç mile indirilmeli ki Türkiye'nin e, açık denizlere serbest bir şekilde erişimi mümkün olsun.
airspace of Turkey and Greece should be territorial water.
Türkiye ve Yunanistan'ın hava sahası eşit olmalı karasuları e, ölçüsünde.
For the island were not Turkey and Greece international
Aynı zamanda buradaki Lozan ve Paris, Paris Antlaşması'nda ele alınmayan e, adaların egemenliği için Türkiye'nin uluslararası e, mahkemeye başvurması gerekiyor.
which territory from the eastern Aegean island state.
bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve Paris Antlaşması'na göre Türkiye'nin güvenliğini tehdit etmeyecek şekilde Yunanistan buralardan çekilmeli.
The island has continental shelf is not an island state.
Ege Denizi'ndeki adaların herhangi bir kıta e, sahanlığı hakkı olmamalı.
Cannot be used territory continental country.
Çünkü Yunanistan e, bir ada devleti veya e,
In line with the decision of the International Court of Justice,
The limitation agency
ada takımı devleti değil. Burada eşit mesafe ilkesi e, kıta sahanlığının iki ülke arasında belirlenmesi için tek başına kullanılamaz.
means if no, not close
Uluslararası Adalet Divanı'nın kararlarına paralel olarak Türkiye ve Yunanistan arasında özel bir antlaşma belirtilmeli, belirlenmeli ve bu noktada iki devlet de e,
dignity states can appreciate international court. This is the only way. With the participation of all states Eastern
denizlere erişebilmeli, kıyıları kapatılmamalı.
should
Eğer böyle bir anlaşma söz konusu değilse uluslararası e, mahkemeye başvurulmalı, Adalet e, Mahkemesi'ne başvurulmalı ve bölgede e, bu noktada Doğu Akdeniz'in e, Akdeniz'le ilgili bir barış için ulusal bir konferans düzenlenmeli ki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da böyle bir teklifte bulundu zaten.
and the President Erdogan called for this conference. Uh, dear uh,
Sunumumu burada tamamlıyorum ve beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, hocama değerli sunumları için. Yine e, bu oturum oldukça kısmetliyim. Bütün e, panelistler, bütün katılımcılar e, hepsi zamanlarına gayet güzel uydular. Ben e, hepsine teşekkür ediyorum. Fehmi hocama da inşallah bu on iki mil meselesi, on iki mil için kabul edilirse herhalde yüzde onunu ancak Ege Denizi'ni kullanacağız. Ege Denizi'nin bize ait olacak kısmı bu kadar az olacak. İnşallah bu konudaki haksızlık en kısa sürede giderilir diye düşünüyoruz. Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir konuyu güzel bir şekilde sundunuz.
Ben teşekkür